Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar olsun.
Hayırlı akşamlar hocam, nasılsınız?
Elhamdülillah. Sen nasılsın Carullah?
İyi hocam, şükür ya.
Biz cümbür cemaat buradayız.
Oh, <laughs> herkese selam.
Sessiz sinema oynayalım diyordu Nazan ama canlı yayın yapacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Neler yaptınız hocam görüşmeyeli?
Yetiştiremiyoruz. Konserve yapıyoruz Carullah. Sabahtan akşama on iki saat. Korunaklı köydeki kardeşlerimiz, arkadaşlarımızla beraber cümbür cemaat hepinize konserve yetiştirmeye çalışıyoruz. Allah razı olsun. E, emeklerimizin karşılığı her şey satılıyor. Dakikasında hiçbir şey kalmıyor. İnşallah yavaş yavaş e, oluyor. Bugün e, et ve tavuk dönerleri de sıraya koyduk. E, kuzu ilikli kemik suyuna sebze çorbamızı yaptık. Ondan sonra kuzu kavurmaları ve kuzu haşlamaları yaptık. E, danalar kesildi geldi. Kuzular yeniden kesildi geldi. İşte yavaş yavaş hepsini ayarlıyoruz. Yakın zamanda çok daha fazla, çok daha imkanlı diğer makineler de geldiğinde biz de hata yapmadan e, sırayla yavaş yavaş yapıyoruz çalışmalarımızı. Öyle gidiyoruz işte inşallah.
Hocam tekrardan hepinizin eline emeğine sağlık.
Allah razı olsun.
Çok güzel olmuş yani, tam doğal tavuk kıvamında olmuş.
Şimdi ilk çıkardığımız o yüz elli gram tavuk göğsü vardı ya. Bu standını, e, Bekiköy, Bekikür standını kaloriferin oraya dayadık. E, elli derecenin üstünde duruyor o şeyler, konserveler. Buna rağmen üç haftadır yine bozulmuyor. İşte mevzu bu yani. Denemesi de orada.
Hocam e, öncelikle sizin anlatmak istediğiniz var mı? Ben sorulara geçeyim mi?
Sen sorulara geç çünkü zaten sorma desem de soracaklar depremleri. Biz de söyleyeceğiz. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
E, hocam Berlin'de iki üç gündür elektrik kesintisi var. Bu neden olmuş olabilir? Deneme mi yapıyorlar?
Sabotaj var. Görmediler mi? Yani Almanlar öyle söylüyor. Sabotaj var. Ee, güneş sabotaj yapmış oraya herhalde. Şimdi bunu yavaş yavaş görecekler. Birilerinin güç denemesi yapılıyor. Birileri e, bizimle dalga geçerken, alay ederken, küçümserken işte hava sahaları karışıyor, elektrikleri kesiliyor. Bir şeyler oluyor. Olacak, daha da güzel şeyler olacak inşallah. Yani neden olmuş olabilir? Birisinin hatlara e, bir şey saldırısı var. E, siber saldırısı var. Bunu bugün biraz önce dördüncü günde hala nasıl beceriksiz bir kendi ülkesindeki elektrik kesintisini dört gündür gideremiyor. Sen düşünsene Türkiye'de böyle bir şey altı saat değil sekiz saat olsa ne olur acaba? Dört gün yirmi sekiz bin abone Berlin burası.
İngiltere'dekinden haberin var mı? İskoçya'dakinden tabii. Ee, Amerika'daki sokak savaşlarından haberi var mı? Kimse yayınlamıyorlar.
Siz sekiz ay önce söylemiştiniz Grönland'ı almak istiyor diye. Ee, yeni gelen takipçilerimiz için tekrar anlatabilir misiniz? Amerika niçin Grönland'ı almak istiyor?
Amerika kuzey yarımküre ile güney yarımküreyi paylaşmak istiyor. Avrupa'yı burada tek başına bırakmak istiyor. Çin, Rusya e, ve diğer saz arkadaşlarıyla biz de ortada kaldık zaten. Ne seçeceğimize karar veremedik. Gidip bir NATO ülkesine saldırıp e, Grönland'ı alacak. Gerçi bak bir şey söyleyeyim. Svalbard adalarının kontrolü, yani işletim sistemi, denetimi, e, daha doğrusu jandarmalığı, yani polisliği Norveç'in elindedir. İsteyen elini kolunu sallaya sallaya oraya gidebilir. Orada ölmek yasak bir tek. Çünkü e, gömemiyorsun. Toprak dört metre derinliğe kadar donuk. Ondan sonra bir de tabii insan nüfusu üç bin beş yüz, kutup ayısı yedi bin. Ee, hoş bir yer değil. altı ay gece altı ay gündüz. Bir de orası hoş bir yer değil. Orası herkes gidebilir bak oraya. Yeter ki ya kendin gemiyle git ya da işte hava yoluyla gideceksen tek Norveç'ten kalkar uçaklar. E, Grönland koskoca bir buz. E, bu kutup kaymasıyla beraber ekvatora gelecek. Farz et ki kutup kayması olmadı arkadaşlar. Diyelim ki farz edelim kutup kayması olmadı. E, havalar sıcaklaştı. Buzullar eridi orada. Bu sefer oradaki kaynaklar kimin eline geçecek? Adam dünyanın bütün ganimetine çökmeye çalışıyor. Konu bu. Çin'le Rusya'nın gemilerini istemiyor orada yakınına.
dört metre buz eriyecek, oralar verimli topraklar mı olacak hocam?
Eritmekle ilgili çalışmaları var. Gördün mü Alaska'daki o HAARP e, alanını? Kar yağmasını beklemişler. altı metre e, kendi doğal karını, on iki metrede e, tabiatın e, on binlerce yıllık karını eriterek e, bir saatlik çalışmayla. Lokal futbol sahası büyüklüğünde bir alana frekanslarla eritmişler. Yani şey ısık e, battaniye sermişler diyelim. Elektrikli battaniye.
Onlar o zaman presesyon sonrası oranın e, sıcak bir yer olacağını düşünüyor.
Yani yaşanabilir ve e, ekilebilir, biçilebilir, şeye e, ekvatora gelecek orası. E, biçilebilir, yapılabilir bir alan. E, üstüne üstlük e, yeraltı zenginlikleri var. Piri Reis haritası diye geçen o harita var biliyorsun. E, o haritada da nereden geldiği belli bana göre de uzaylılar getirmişler. Uzaylı dediğin de gene bizim atalarımız. Yani bizden önceki medeniyetlerin getirdiği haritada oranın vadileri, nehirleri, barajları, e, piramitleri var yani kayıtlı.
Hocam konserveleri kaç adet yapıyorsunuz hemen bitiyor demiş.
Biner biner oluyor ama e, işte ikişer bin de olsa bitiyor. Fark etmiyor. Çünkü on sekiz dakika, yirmi üç dakikada ürün bitiyor.
Ne yapar? İlk günlerde olur bu. Sonrasında bollaşınca biraz değişir. Biraz da tabii çok ucuz. Yani çok çok uygun fiyat.
Amerika İran hakkında da yine bir şeyler söylemiş. İran'da savaş bekliyor musunuz demiş.
İran karışık şu anda. Bizde İranlar yani Azeri Türkiye ama İran vatandaşı her neticesinde e, Hakkari sınır kapısına yirmi kilometre mesafede oturan kardeşimiz de burada. E, Nusret. Onun da her gün şeyden ülkeden aldığı haberler hoş değil. E, büyük bir enflasyon var. Hani bizim e, o şey zamanını hatırlar mısın? doksan dokuzdaki e, gecelik dokuz yüz faizlerin olduğu, yüzde dokuz yüz faizlerin olduğu dönem gibi şu anda.
E,
E, inanılmaz bir kaos var e, ve esnafın e, sahneye inmesi, sahaya inmesi olayı bozuyor. E, Hümeyni'yi de onlar destekleyerek getirmişlerdi. Ticaret erbabı orada harekete geçtiğinde darbe oluyor. Yeni bir düzenin başlangıcının sinyallerini bunlar biliyorsun Ekim ayındaki toplantıda vermişlerdi. Bir paylaşım yapılmış belli. Bizimkiler bugün Suriye'yi temizliyorlar. Ee, işte ona Suriye ordusu diyoruz. Ötekiler kendi topraklarında bir şeye giriyor. Dünyada bir kutuplaşma, ikiye bölünmüş bir kutuplaşma. Sonrasında da tek dünya devleti adı altında bir konfederasyona doğru gidiliyor. Kölelik sistemi. Nakit paradan, özgürce mal sahibi olmaktan ve özgürce dilediğince gezip tozmak ve üretimden vazgeçecek hale gidiliyor. Buna direnen e, Sayın Cumhurbaşkanımız gibi e, şeyler, haysiyetli liderler de işte tukaka edilmeye çalışılıyor. E, tüm İslam alemi bir tek bize yıkılmış durumda. E, her zamanki gibi ümmetin koruması. E, fakat gururla e, bu devam ediyor. E, ama aynı şekilde işte bak yani Birleşik Arap Emirlikleri Suudi Arabistan'la çatışıyor. Ya bunlar kuzen sayılırlar. Öteki Yemen'i dövüyor. Beriki Somali'yi karıştırıyor. Gerisi gidiyor. Hep İngiliz'in, Amerikalı'nın, emperyal uşakların ekmeğine yağ sürmek. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir durum yani. Al işte on beş Temmuz'u yaşadı Venezuela. Kendi generalleri, kendi halkının o hain tabakası sattı ülkesini. beş dakikada aldılar. Eski İstanbul bir ilçesinin belediye başkanıydı. Dolanıyor şimdi ortalarda. Onun da dediği gibi valla gel buradan bir posta müdürünü alamazsın ya. Sen git Venezuela devlet başkanının odasından karısıyla al.
hocam ürünleriniz, bilgeliğiniz ve zindeliğiniz çok iyi. Kaç doğumlusunuz merak ettim demiş.
on sekizi yeni doldurdum daha.
Hocam güneşte patlamalar ne alemde demiş.
Rhine döngüsü geliyor. Önümüzde iki günümüz var. İki gün sonra böyle bir güneş lekesi çok güzel. Koronal delik ve fırtına var. Güneşte de bir e, şey yanma reaksiyon bozukluğu. Karbüratörlerinden biri tıkandı herhalde onun. Bir sıkıntısı var, böyle öhö öhö bir şey yapıyor ama bir öksürecek ki inşallah üstümüze tıksırmaz. Geliyor gelmekte olan gene. Yani böyle bunlar tabii çok devasa bir şey gelecek olsa hemen anlatırım size ama yine işte böyle etkileyecek şeyler geliyor. Gerçekten geliyor.
Hocam ülkemizin depremselliğiyle ilgili bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Şimdi ateş çemberi kısmı var biliyorsun. Yani Amerika'nın güney tarafından bütün kıyılarından al, Okyanusya'dan itibaren Hindistan kıyıları, işte Japonya'sı, şusu, busu, dünyanın bir orasında deprem olur, bir de Anadolu'da deprem olur. Bu kadar. Yani nasıl anlatayım sana? Dünyanın depremlerinin yüz, yüz depremin e, yetmişi o bölgede olur, yirmisi Anadolu'da olur, onu da diğer yerlerde. Tek başına yeteriz yani bu konuda. Ben yeni güncelleme söyleyeyim. O söylediğim gibi Yedisu fayının etrafı, o Tunceli, Elazığ'ın oradaki Adana'da beklediğimiz Yedisu'ya, Kıbrıs'a, Helen'e, aşağıya Ölüdeniz'e inecek olan hatlarla beraber Karadeniz'in e, hemen kıyı bandından itibaren e, işte daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Kuzey Anadolu fay hattı e, reloaded yapıyor. Yeniden yükleniyor şu anda. bin dokuz yüz otuz dokuz kıvamına geri dönüyor. Açıkça söylüyorum yani. Stres hat boyunca birikiyor. Güney Anadolu e, hattının, Doğu Anadolu fay hattının da, Ege fay zonlarının da hepsi şu anda riskli. Ege şey İzmir Körfezi ve Karaburun civarında e, beklediğim gibi bir hareket var. Nedeni Kütahya, Balıkesir, Balıkesir, Kütahya, e, tekrar Balıkesir ve Midilli'ye doğru aktı o mağma tabakası. Midilli'nin oralarda da tarihi büyük bir fay hattı var biliyorsun. Ayvalık'ta yedi şiddetinde bir deprem var. Kimse bilmez. Hatırlamazlar ya da e, vesaire vesaire bir yoğunluk oralarda var. Diğer her yer aynı devam ediyor. Marmara Denizi'nde de hemen hemen işte o Mekece tarafı aynı şekilde yine Bursa, Ban- Balıkesir, Bandırma tarafları devam. elli altı tane büyük fay var. Birinden biri kırılacak.
Yani şöyle güvendeyiz diyeceğimiz bir il ilçe var mı demiş hocam.
Biz orada oturuyoruz. Başkasını bilmiyorum. Var mı herhangi bir şey?
Yok, öyle bir şey yok. Baktım sıfırındayız.
Anladım. Bakayım diyeceğim ama.
Ortaklıklar ne zaman başlayacak demiş.
Başladı. T C kontrolünüz, güvenlik soruşturmanızı yaptıktan sonra, sorduktan, izin aldıktan sonra sizin adınıza devam ediyorum. Yoksa ee, yani ilintiliyseniz, bir terör örgütüyle, bir yasa dışı parayla, şunla bununla ilintiliyseniz kusura bakmayın, direkt masaya gönderirim. O yüzden hani talipseniz, adaysanız da katılmak isterseniz de kendinize inanıyorsanız, temiz insansanız gelin arkadaşlar. Kişilik olarak da firma olarak da bizim gayrimeşruyla işimiz olmadığı için e, mutlaka temiz ve düzgün insanlarla birlikte olmayı seçiyoruz. beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş yedi kırk dokuz elli dokuza yazabilirsiniz. Tek tek incelemeler yapıldıktan sonra e, onay veriyorum katılıma. Vallahi acele edin, aslında kapatmak lazım çünkü yok satıyoruz biz arkadaşlar. İyi bir yatırım <laughs> yaptığımız belli. Fabrika büyüdüğünde günlük e, üç bin tenekeden e, otuz bin, kırk bin, elli bin tenekeye satışlar çıktığında e, milyar T L'lik e, dönem ciroları görülür. Dolayısıyla Türkiye'nin en büyük e, hazır gıda üreticilerinden bir tanesiyiz zaten. Konserve bandıyla beraber çok daha da büyük bir hale geçeriz. İnşallah.
Kolajen yetmiş yaş üstü kullanabilir mi? Hangi hastalık varsa kullanmasın ya da hangi doktora soralım bunu hocam demiş.
Hastalıkla ilgili bir sadece söylemiştim. Protein kaçağınız varsa veya gut rahatsızlıysanız e, kontrollü kullanın. Bunun dışında zaten yetmiş yaş üstü kullanırsa daha konforlu yaşlanırsınız. Kanser geçmişi olan, benim gibi hala kanser tedavisi gören, hamile, emziren, ıvır zıvır, aklınıza kim gelirse, bak ne dedim, sadece ve sadece aklınızda bulunması gereken konu gut ve protein kaçağı. Bunlar dikkatli olmalı, geri kalan herhangi bir şey yok. Canlı yayın konserve açılışı. Ee, kemikli suya, kuzu kemikli, ilikli kemik suyuna şey yaptık da. Neydi onun adı? Envai çeşit sebze. Onu açıyorum kendimi kesmeden. Oo, mis gibi koktu vallahi.
Hocam kaşık gibi.
Yemeyeceğim abi canlı yayında.
Yok hocam, açın diye.
<laughs> Şaka şaka. Çok çok. Bir tane tabak rica ediyorum sadece. O şey var ya, kenarları mavi. Evet Carlo abi.
Ee, Amerika Rus gemisine Venezuela'da çıkarma düzenledi.
Evet. Evet. Ama Rus bandıralı. Rusya ile alakası yok. Rus bandırası kullanıyor. Provokatif amaçlı bir düzenek, onu söyleyebilirim.
Saç dökülmesi için bir ürününüz var mı demiş.
Ee, saç dökülmesi çok değişik bir kavram. Yani her şeyden saç dökülebilir. Onu engelleyecek olan e, tek başına bir şey yok ama kolajen dökülmelere e, fazlasıyla mani olur. Yani bu sizin böbreklerinizin ve böbrek üstü bezlerinizin nasıl çalıştığıyla, sinir stresinizle, e, yediğiniz içtiğinizle, hormon dengesizliğiniz ya da dengesizliklerinizle, beslenme düzeninizle çok ilintilidir. Dolayısıyla yani saç dökülmesi biraz karışık bir mevzu.
Hatay'da elektrik kesintisi varmış hocam.
Ara ara olur o.
Hocam üçüncü Dünya Savaşı çıkar mı demiş.
O savaş öyle çıkmaz arkadaşlar. Bak ben size bir dünya savaşının nasıl başladığını anlatayım. Siz oradan devam edin. Birinci Dünya Savaşı ne zaman başladı? on dört. Doğru mu? bin dokuz yüz on dört. Bunun öncesinde bin sekiz yüz yetmiş altıdan itibaren bir kargaşa, bir düzen oturması vardı. Bu ağır ağır geldi. bin dokuz yüz on iki Balkan Harbi var. Dünyanın en güçlü devleti sensin. Hala daha sensin o döneme kadar. Amerika'nın falan daha esamesi yeni yeni okunmaya başlamış. İngiltere işte kendi kendine yeni toparlanmaya başlamış. O dönemde seni parçalayıp yutmaya yönelik bir organizasyon yapılırken kim yutacak, nasıl yutacak, Osmanlı'dan boşalan yerleri nasıl dolduralım diye bir dünya savaşı kopuyor. Bunu geçiyorum. İkinci Dünya Savaşı'na geldiğinde daha aradan çok geçmemiş, Hitler'in yirmi yediden gelişiyle savaşın çıkışına kadar ki süre arasında otuz şey yirmi sene var. Şey on beş sene, on sekiz sene var. Anlatabiliyor muyum? on iki sene var. Bu böyle artarak gelir. Hemen gelmez. Ee, ha dünyanın bugüne geldiği konuda şöyle bir şey var. Ee, elektronik harp, yani tüfek bulundu, mertlik bozuldu ayrı mevzu. Ee, sanal alem bulundu, kalleşlik iyice kol geziyor, o ayrı bir dava. Böyle olduğunda bir de mesela Kore lideri gibi bir adamın, o Komünist Kore Başkanı'nın elinde bir düğme var, oyuncak basabilir. Putin ne yapar belli olmaz. Böyle durumlarda iş çok karışık. Yani Dünya Savaşı'nı şahsi olaylarla da başlatabilirler ama normalde Dünya Savaşı'nı paranın sıkıştırdığı emperyaller yaparlar. Tezgahlarlar, planlarlar, e, şeye koyarlar. E, sahneye koyarlar. Şu anda o ördek, Amerikan Cumhurbaşkanı ördek yavrusu dengesiz, bunun hazırlığını yapıyor. İngiltere Brexit yaparak birazcık kenara çekildi. Dedi ki sizden geldik, kendi kendimizi yedik bitiremedik. Sonra bizim başımıza bir uzaylı kardeşler geldi falan. Şimdi biz de hazırlık yapıyoruz, alayınızı öldüreceğiz.
Şimdi buna hazırlanıyorlar. Adam batmış. Çok büyük batmış durumda. Yani Amerika hastalıklı e, diye bize yakıştırma yaparlardı ya Osmanlı'nın son zamanlarına. Şimdi onlar hastalık değil, ölmüşler de mumya vaziyette bir makyaj yapılmış, onunla yaşıyorlar şu anda. Olay bu. Çok büyük bir savaş geliyor ama bunun bana göre daha bir on iki on üç senesi var.
Besinlerdeki pestisit kalıntılarından nasıl kurtulabiliriz?
Kurtulamazsınız. Almayarak kurtulabilirsiniz. Karbonatla, marmonatla yıkayarak komik olmayın arkadaşlar. Var öyle bloggerlar, bloggerlar. Bir ikinci diyetisyen. Dolaba konmayacak gıdalar, pirinç, patates, dirençli nişasta. Altına iki çizgi çizdim. Dirençli nişasta. Sen bundan haberin var mı? İnsanları nasıl yanıltırsınız?
Yani e, dirençli <laughs> nişasta kavramını hiç duymamış bir diyetisyen çok iyi bir şey yani bayağı.
Pirinçle patates dolaba konmaz abi. Olur mu? Dirençli nişasta olur. Allah korusun şeker hastaları falan yer hale gelir yani. Yani bir teknik açıklama yap. Bak de ki sarımsak şundan dolayı alisini dışarıya bilmem ne olur, acır, öyle olur, toksik madde olur. Yok öyle de bir şey yok. Ben söyledim oldu. Pirinci pişirdin, dolapta durmaz. Senin kojiden haberin var mı ya? Allah bilir o koji baharatını görse arkadaş, dur ben bulacağım onu ya. Burada ben de Zula'da duruyordu. O bir miso ve koji var. Bütün Uzak Doğu bunu küflendirmek için bir hale geliyor. Bir ara beni mahkemeye verip şikayet edip benimle uğraşan birkaç tane daha vardı böyle. Hatırlar mısın? Mahkemeleri ben kazandım sonra. Nasıl bir zihniyetiniz var sizin? Nasıl bir kafanız var gıda ile ilgili böyle? Çok ayıp.
Hocam patates ve pirinç konusunda e, siz doğrusunu söyleyin de belki ilk defa duyan varsa.
Arkadaşlar nişastalı besinler doğru muhafaza edilmek kaydı ile ister kızartın ister pişirin. Ha bak pirinci zaten pilav olarak yanlış yapıyorsunuz. Muhakkak en lezzetlisini siz yapıyorsunuzdur da pirinç pilavı bu şekilde yapılmaz. Pirinç duru suyla haşlanır. Sonradan dolaba konur, soğutulur. Bir miktar isterseniz sirke gezdirirsiniz içine. Sushi değil bak verdiğim tarif. Birisi çıkıp da oradan sushi derse e, sushi yani. Dolaba konur, soğutulur. Soğuduğunda bunun içindeki nişasta, patateste de öyle, kızart ya da haşla. Nişasta dirençli hale gelir. Çatlayana kadar yesen şekerini yükseltmez. Bu kadar basit. Dirençli nişasta. Pekmez yapıyorsun. H M S F var, akrilamid var diyorum. O ne diyor? Şifadır diyor. Balın yüzde seksen altısı şekerdir diyorum. Hadi ya diyor. Ya arı senin için yapmıyor ki onu güzelim. Arı kendi bebeciklerine yedirmek için şeker, enerjiye ihtiyacı var.
Yani aynı şey ötekinde de var, pekmezde de var. Yani sen içindeki suyu buharlaştırana kadar vakum kazanda yapmamışsın bunu. Fokur fokur kaynatmışsın. Nişastalı besinler, şekerli besinler yüz yirmi derecenin üzerine çıkmaya başladı mı ekmek dahil kanserojen, H M S F veya akrilamid üretir. Nişastalı besinler de defalarca piş, ısıtma şeyinde değil, bak anlatamadım. Bir kere pişirdin, dolaba kaldırdın, soğuttun. dört dereceye soğutursan o nişasta kırılır. Dirençli nişasta haline gelir. Pontis, pontis denilen bir işlem meydana gelir ve o pontis sana hiç şeker yokmuş gibi davranır. Ve aynı şey balı fermente edersen şeker gibi yemek yerine sirkesini yaparsan sekizde bir sulandırarak, sekiz katı sulandırarak e, bu sefer şifalı bir bal sirkesi olur. Ha, balı bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı yiyorum. E o kadardan da bir şey olmaz. Miktar önemlidir. Zehir yoktur, miktar vardır. Ama sen tutup da şifa kazanacağım diye pekmez yiyorsan, e, şifa kazanacağım diye nar ekşisi yiyorsan, o kapkara olmuş şeye nar ekşisi diyorsan, kapkara olmuş şeye pekmez diyorsan, git direkt kesme şeker ye. Akrilamid olmamış. H M S F yaşamıyor. Yani biri bunu anlatmalı ya. Bak gelsinler buraya. Biz yaptık ya. Bizim buradaki herkes gördü gözümüzün önünde. Abi peynir altı suyu, süt tozu, nişasta, hamuru buzla çekersin, pespembe olur. İster tavuk yap, ister et yap. İçine katkı bilmem ne koymana gerek yok. Bu kadar basittir yani. Bu kadar. Ne fosfata ihtiyaç, ha fosfata ne zaman ihtiyacım var? Ben anlattım burada arkadaşlara. Eti ay, mezbahadan geldi, ayıkladılar. O anda sen onu yapıp da kılıflara doldurup pişireceksen tabii onun e, emülsifiye olması, yani kabarması, genişlemesi ve dağılmaması, yağla suyun bir arada kalması için fosfat koyarsın. Ama bizim gibi acelen yoksa et geldi, astık, yarın keseceğiz, işledik, kalanı kıyma çektik, tuzladık, baharatladık, ertesi altıncı yedinci gün fermentasyondan sonra salam ya da sosis yaparsan içine fosfat koymazsın. Adam sekiz saatte yapıyor, biz sekiz günde yapıyoruz. Aradaki fark bu.